Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vakumlu kumlama kabinlerinin en temel unsuru olan vakumlu kumlama tabancalarından bahsedeceğim. Tabancamız 3 kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısımda havanın tabancaya giriş yaptığı kısım görüyorsunuz. İkinci kısımda ise aşındırıcının hazneden vakumlanarak tabancaya giriş yaptığı kısımdır. Üçüncü kısım ise aşındırıcının yüzeye püskürtüldüğü, aynı zamanda nozulun montajının yapıldığı kısımdır. Şimdi dilerseniz sırasıyla bu kısımları inceleyelim. Birinci kısımda bahsetmiş olduğumuz havanın tabancaya giriş yaptığı kısmı inceleyelim. Bu parçanın ismi hava jeti ya da diğer ismiyle airjet diyebiliriz. Kullanmış olduğunuz hava hortumuna göre kelepçe yardımı ile kullanabileceğiniz bir modeldir. Kullanmış olduğunuz hortum poliüretan ise burada gördüğünüz kaplinle bağlantısını yapabileceğiniz modeli tercih edebilirsiniz. İkinci kısım kumun tabancaya giriş yaptığı nipel bağlantısıdır. Kullandığınız hortum çapına göre 1/2 inç ya da 3/4 inç nipelleri tercih edebilirsiniz. Üçüncü kısım ise aşındırıcının tabancadan yüzeye püskürtüldüğü nozulun bağlantısının yapıldığı kısımdır. Nozul tabancaya yerleştirildikten sonra somun yardımıyla tabancaya sabitlenir. İlave olarak tabancanın hemen üzerinde askı aparatı bulunmaktadır. Uzun süreli manuel kullanımlarda operatörün çalışma performansını ciddi derecede arttırır. Aynı zamanda otomatik makinede hareketli sistemlere bağlantı yapmak amacıyla kullanılır. Uygulama alanınıza göre nozullarda 6, 8 ve 10 mm delik çapına sahip modeller bulunmaktadır. Nozulların iç kısmında aşınmaya dayanıklı karbür malzeme kullanılmaktadır. Kullanım ömrü bakımından kıyaslarsak bor karbür nozullar tungsten karbür nozullara göre yaklaşık 2,5 kat daha fazla servis süresi sağlar. Nozulların dışında alüminyum ya da kauçuk kılıflar kullanılmaktadır. Bu kılıfların amacı karbür çekirdeğinin dışarıdan gelecek darbelere karşı korumaktır.
Bilhassa çoklu tabanca kullanılan sistemlerde nozulun ömrünü uzatmak için kauçuk kılıflı modelleri tercih edebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Detaylı bilgi almak isterseniz bu numaradan bize ulaşabilirsiniz.